Merhaba, ismim Özlem Çetinkaya. Ben bir lipödem hastasıyım. Lipödem nedir? Ağrılı yağlanma sendromu, yağların bölgesel olarak ciddi anlamda sertleşmesi, direnç kazanması, sporla, diyette ve aktivitelerle erimeme durumu. İltihaplı selülit de diyebiliriz. Vücut bir zaman sonra beyin yağları yağ olarak algılamıyor. Dolayısıyla verdiğimiz kilolar o bölgelerimizden gitmiyor. Yolda yürürken veya dışarıda dolaşırken mutlaka görürsünüz. Güzel bir fiziği olmasına rağmen kolları veya bacakları, bacaklarının bir bölgesi mutlak surette daha fazla yağlıdır ve direnç gösterir bu. İşte bu hastalığın ismi lipödem. Ben lipödem olduğumu yaklaşık bir 3 yıl önce öğrendim. Ben kendimi hep kilolu zannediyordum. Yani lipödem hastalığı ya ergenlikte ya doğum sonrası ya da menopoz döneminde baş gösterebiliyor. Ben sanırım doğumdan sonra bu hastalığa yakalandım ve ben kilo aldığımı düşündüm. Vermeye çalıştım, aldım, vermeye çalıştım. 3 yıl önce bir sosyal medyada Lipödemle Hayat diye bir grubu keşfettim. Nasıl keşfettim, nereden gördüm çok iyi hatırlamıyorum. Gruba üye oldum. Kilo veren, ameliyatla zayıflayan, işte ameliyatla bacakları incelen, kolları incelen insanları gördüm ama çok üstüne düşmedim. Daha sonra lipödemi araştırdım. Bunun bir hastalık olduğunu, tedavisinin de en son aşamada ameliyat olduğunu fark ettim. Evet, beslenme düzeni çok önemli, yaşam kalitesi çok çok önemli. Bir lipödem hastasıysanız sanki şeker hastası gibi gerçekten hayatınızın her aşamasına dikkat etmeniz gerekiyor. O grup sayesinde ben bilinçlendim. Ameliyat olan insanları gördüm. İzmir'de 3 tane 4 tane doktorla görüşme imkanım oldu. 3 tane doktorla görüştüm. Bir tanesi sen çok kilolusun, obezsin, ameliyat olman gerekiyor, tüp mide olman gerekiyor dedi. Buna cesaret edemedim çünkü ben istediğim zaman kilo veren bir insandım. İkinci doktorum çok deforme olmuş vücudun işte veya çok yağlanma var, çok iyi bir şey ortaya çıkmaz dedi. Yine hüsran. Üçüncü doktorum yine ona keza çok yanaşmadı. Sanırım daha böyle hani fit bir vücut, sadece bir bölgede sıkıntı olsun, yağı alalım, reklamımızı yapalım. Sanırım öyle bir düşünce vardı, bilmiyorum. En son yine gruptan Cabbar hocamızın ismini gördüm. Dedim bir görüşmekte fayda var. Öncesinde ameliyata giren kişilerle görüştüm, konuştum. İyileşmenin çok hızlı olduğunu, kullanılan tekniğin çok etkili olduğunu söylediler. Bu sefer tekniğe odaklandım. Lipomatik tekniğini araştırmaya başladım. Baktım ki aslında gerçekten lipödem hastalığı için en güzel tekniklerden bir tanesi lipomatik. Çünkü yurt dışında bunun özel merkezleri bile var. Cabbar hocamızdan randevu aldım. Sanırım 1 veya 2 Şubat'tı, çok iyi hatırlamıyorum. Randevumu aldım, geldim.
İçeriye girip oturduğumda çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki Cabbar Hoca'ya, hocam beni muayene edin. Eğer olumsuz bir şey varsa lütfen beni incitmeyin. Ben çok yaralıyım. Eve git bir çay demle iç deyin, ben anlarım. Hani beni incitmeyin dedim. Bunu çok net hatırlıyorum çünkü ağlamaklıydım, çok üzgündüm. Beni muayene etti. Hayır dedi. Hiç öyle bir durum yok. Ne istiyorsun dedi. Ben iyileşmek istiyorum dedim. Ben yani güzel olmak istiyorum demedim veya şuna benzemek istiyorum demedim. Ben iyileşmek istiyorum dedim. O zaman ben seni iyileştiririm dedi. Aramızda geçen yani konuşma bundan ibaretti. Gerçekten çok güvendim. Güvenmem gerektiğini hissettim en azından. Biz ameliyat tarihimizi belirledik daha ilk görüşmede. 21 Şubat'ta sonrasında işte kollarımdan önce opere oldum. Lipomatik tekniğiyle yağ alındı. 2 litreye yakın yağ alındı. Yani bu kollarım mesela hani bu bluzu normal şartlarda giyme ihtimalim sıfırken buralardaydı kolum. Yağ alındı. Tabii uçarak çıktım ameliyattan ben çünkü ameliyata girerken ameliyat önlüğünü giyemedim. Kollarım sığmadı, kestik falan. Daha sonrasında bacaklarım için tarih aldık. Bacaklarım için ameliyat oldum. Bacaklarımda yeniden doğdum diyebilirim. 8-9 litreye yakın neredeyse yağ alındı. İşlemin işleyişi, ameliyata geçme esnası, süreç çok güzel ilerledi. Neden? Bir kere ben buraya geldiğim zaman bir doktorun muayenehanesine gelmiş gibi hissetmiyorum. Çünkü diğer doktorların muayenehanesine girdiğim an işte kayıt yapalım, telefon numaranızı alalım, işte ücret konuşalım. Hep böyle satış bazlı bir yaklaşım algıladım onlarda. Ben müşteriydim, onlar pazarlamacı. Onu hissettim. Buraya geldiğimde ben hastaydım. Karşımdaki insan da doktordu. Bunu hissettim. Bu çok önemli. Ameliyatlarım çok rahat geçti. Hiçbir zaman ay doktorumu arayayım, işte doktorumun eşi Eda Hanım'ı arayayım, işte hemşiresini arayayım, rahatsızlık verir miyim? Asla bunu düşünmedim. Her aradığımda da gerçekten sanki 10 yıllık, 20 yıllık ahbaplarımmış gibi yaklaşımlarda bulundular, ilgilendiler. Benden sonra bir sürü tanıdığımı, bir sürü yakınımı aynı doktora yönlendirdim. Acaba dedim benim yaşadığım özel bir durum muydu? Onlar da aynı durumları yaşadılar ve kime önerdiysem gerçekten ciddi anlamda çok çok memnun oldular. Bir kere yağ aldırma, evet klasik liposuction'da durum çok farklı ama lipomatikte zaten sistem çok güzel olduğu için iyileşmemiz müthiş hızlı. Benim bel bölgemden sırt, bel, kalça, bacaklarım, bileklerime kadar komple işlem olmasına rağmen ben narkozdan ayıldım. Yaklaşık 1 saat, 2 saat sonra korsem üstümde. Hastanede aşağıya indim. Havamı aldım, yukarıya çıktım. O gece çok rahat uyudum. Ertesi gün taburcu oldum, evime gittim. Gece ona keza çok rahat uyudum. Bir kere ağrılarımdan kurtuldum.
Sadece hani lipödem olarak veya işte yağ aldırma olarak odaklı bakmıyorum. İşte göğüs dikleştirme için, meme protezi için, işte yüz estetiği için, karın germe için getirdiğim, yönlendirdiğim bir sürü hasta oldu yakınlarımda çünkü beni bilen insanlar bacaklarıma inanamadılar. Yani mesela çoğuna göstermek durumunda kaldım. Germe var mı? Kollarımı hani germe var mı? O yüzden benim bu durumu gören insanlar çok rahat bir şekilde doktorumu sorup geldiler. Onlar da aynı şeyi söylediler. Ben doktorumdan gerçekten çok memnunum. Kendimi çok şanslı adlediyorum. 40 yaşındayım. Bundan sonra bana bir para lazım, bir de bir estetik doktor lazım herhalde hayatımın sonuna kadar. Allah'ın izniyle gerçekten doktorumu bulduğumu düşünüyorum ben. Cabbar Hoca'ya bana yeni hayatımı hediye ettiği için gerçekten minnettarım. Çok teşekkür ediyorum.